Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası turnuvasında yaptığım karşılaşmaları yayınlayacağım. Ee, bu kupayı almayı başardım. Doğu Almanya ile bu kupayı aldım. Ee, her maça e, değişik taktikle çıktım. Hepsini size göstereceğim. Ne oynadığımı söyleyeceğim. Ee, bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca belli bir ara turnuvalara e, yani turnuva yapmayı düşünmüyorum. Yani turnuva maçları yapmayı düşünmüyorum ama e, yorumlar kısmına yazarsanız eğer siz de e, yap derseniz yaparım. Arkadaşlar hemen ilk maçtan geçelim. İlk maçlamış, ilk maçımız e, Avusturya'da. E, Avustralya. Ben Doğu Almanya ile e, oynadım. E, kadro değerlerine falan da bakacağım. Her şeye de bakacağım. E, ne, neyi neye göre oynamışım. dokuz şut atmışım. Rakip dört şut atmış. Ben dört dört iki B e, Nisan güncel dört dört iki B paslaşarak taktiğini oynadım. Burada dört dört iki B Nisan güncel paslaşarak taktiğini oynadım. E, beş üç iki rakip oynamış. Burada da kim vardı? Bizim şeyden Avusturya'da Orhan vardı herhalde. Orhan kardeşimiz vardı Avusturya'da. E, o da beş üç iki oynamış. İlk maçı bu şekilde aldık grup maçlarında. İkinci maça geldiğimiz zaman deplasmanda Şili'yi bir sıfır yendim. Burada e, ne oynadım hemen göstereceğim size. Güzel bir turnuva oldu. Şampiyonluk da bitirdik. Doğu Almanya ile tarih yazdık diyebilirim. Kadro değerlerine vesaire baktığımız zaman. Rakip beş şut atmış. Ben sekiz şut attım. Rakip dört iki üç bir oynadı. Ben dört beş bir oynadım. E, dört beş bir arkadaşlar, Mart güncel dört beş bir oynadım. Bu dört beş birde çok sağlam bir taktik. Ee, özellikle rakip defansif oynuyorsa çok güzel bir taktik. Yani yüz, e, galibiyet oranı yüzde seksen yüzde doksanları da aşabiliyor. Ee, zaten videoyu seyrederseniz tam net olarak görürsünüz. Rakip dört iki üç bir oynadı. Ben dört beş bir Mart güncel taktiğini oynadım. Videoları izlerseniz daha da net bilgiler orada. Üçüncü ma- maçta Almanya ile Batı Almanya ile karşılaştım. Ee, kadro değeri çok fazlaydı. Yani ne oynayacağım açıkçası çok şey yaptım ama rakip dört şut atmış. Ben on üç şut attım. Rakip dört dört iki A oynadı. Ben dört iki üç bir Nisan güncel taktiğini oynadım arkadaşlar. dört iki üç bir Nisan güncel taktiğini oynadım. E, toplu oynamada yani hepsinde ben üstündüm ama bunu ne yazık ki maç sonucuna yansıtamadım. Doğu Almanya'yla e, Batı Almanya'nın karşılaşmasında, yani Federal Almanya dört dört iki A'ya dört iki üç bir, e, yani aslında toplu oynamada vesaire her şeyde ben daha üstündüm ama bunu ne yazık ki skora yansıtamadım. Ama bu maçı Beraberlikle bitirip grubu lider tamamladım. Grup maçlarına geçtikten sonra çeyrek finalde Arjantin'le karşılaştım. Ee, Arjantin'de hemen hemen denk kadro, kadroydu. Kadrolarımız denkti. Rakip on iki şut atmış, ben on şut atmışım. Rakip benden bir tık daha iyiymiş. Rakip de dört üç oynadı. Ben de dört üç A Mart güncel taktiğini oynadım arkadaşlar. dört üç üç A Mart e, güncel taktiğini oynadım. Bu taktik deplasmanda daha iş yapıyor. E, zaten videoyu izlediğiniz zaman detaylarını oradan öğrenebilirsiniz. Sadece burada ne oynadığımı söylüyorum. dört üç üç A Mart güncel taktiğini oynadım. Ama rakip şutlarda benden bir tık iyiymiş. Toplu oynamada da bir tık iyiymiş. Ee, diğer hareketli bölgeler hemen hemen eşitmiş. Velhasıl kelam iki bir deplasmanda almayı bildik ve yarı finale geldik. Yarı finalde de yine Almanya ile karşılaştık. Almanya ile karşılaştık. <laughs> ee, açıkçası burada kamp atmayı düşünmüyordum ama kadro farkı çok fazlaydı. Hemen mesela şöyle geldiğimiz zaman e, kadro farkını da göstereyim ki siz de anlayasınız. Almanya'nın iki yüz otuz, Doğu Almanya'nın yüz kırk milyon kadrosu vardı ama o ortalama oyuncu gücüne baktığınız zaman e, onların Almanya'nın on buçuk milyon, Doğu Almanya'nın ise altı buçuk milyon. Yani burada e, bayağı bir rank farkı da vardı. Ne oynayacağımı çok karar veremedim. E, dört iki üç bir oynayayım dedim. Ondan sonra vazgeçtim. Rakip dört üç oynadığını gördüğüm anda aslında yine dört iki üç bir oynayacaktım ama burada da e, beş üç iki beş üç iki büyük takımları yenme taktiği vardı. Kontratak beş üç iki A kontratak büyük takımları yenmek çok kolay diye bir video vardı. O taktiği oynadım. Yani özel atmasaydım ne olurdu bilmiyorum ama resmen rakibi ezmişim. Yani kadro farkına rağmen rakibi ezmişim. on bir şut atmışım. Rakip beş şut atmış. Ee, toplu oynamada ben daha iyiyim. Hareketli bölgeler hemen hemen eşit. Ama e, bunu skora yansıtmayı bildik. Rakip de özel atar dedim ama atmamış. Ben burada beş üç iki A büyük takımları kontra atak büyük takımları yenme çok kolay videosu var. Onu oynadım. Son maç final maçıydı. Brezilya'ydı. Ee, rakibin gizli attığını gördüm. Zaten bir önceki maçta da gizli atmıştı. Ee, yarı finalde. Yarı finalde kiminle oynadı? Hollanda ile oynamış. Evet, Hollanda. Hollanda maçında da ben onun gizli attığını gördüm. Büyük bir ihtimalle Hollanda maçında da o e, özel attı. Hemen şöyle e, kadro değerine geldiğimiz zaman Brezilya'nın iki yüz on bir milyon, benim yüz kırk bir milyon, denk kuvvetlerde gibi bir gözükse de final maçında ne oynayayım ne oynayayım diye düşündüm. Onun özel attığını görünce ben de özel attım. Rakip genellikle dört üç oynuyordu. Ben de dört iki üç bir Mart gün, pardon dört iki üç bir Nisan güncel taktiğini oynadım ve bu dört iki üç bir Nisan güncel taktiği ofansif taktiklere karşı, özellikle dört üçlere karşı çok iyi, çok etkili sonuçlar alıyor. Burada da yüzde altmış toplu oynama oranı var. E, hareketli bölgelerde ben daha iyiymişim. Şutlara geldiğimiz zaman ben on bir şut atmışım. Rakip altı şut atmış. E, bir sıfırında yemeğe bindim. Rakip de özel attı. Ben de özel attım. E, zaten onların özel atacağını biliyordum. Tahmin ettim çünkü yarı final demin de söyledim. Yarı finalde özel attı, attıklarını. Dediğim gibi arkadaşlar burada e, dört iki üç bir Nisan güncel taktiğini oynadım. Eğer ki bu videoları seyrederseniz, yani benim yaptığım gibi yaparsınız. Bu kaçıncı turnuva videom tam olarak hatırlamadım ama dört üç, dördüncü video olması lazım. Ee, üçünde şampiyon olmuşum. Bir tanesinde şanssız yere elendim. Ee, o şanssız elendiğimde zaten penaltılar. Videoyu izlediğiniz zaman zaten göreceksiniz penaltılarla. Çok şanssız bir şekilde elenmiştim. Benim yaptığım gibi oynarsanız e, e, bir özel atıp veya hiç özel atmadan da turnuvayı kazanabilirsiniz. E, yani dört turnuvada üç şampiyonluk, bir tanesi de e, üç üçlük bir beraberlikti. Bir, şimdi düşünüyorum bir daha yanlış bir şey saksettirmeyeyim. Eğer ki yanlış söylersem düzeltin veya videonun altında ben seyrettikten şey yaparım ama dört, dört turnuvada üç şampiyonluk diye aklımda kalmış. Velhasıl kelam taktikler böyle arkadaşlar. Bu şekilde oynadığınız zaman emin olun siz de turnuvaları çok rahat bir şekilde kazanacaksınız. Kadro değerlerine baktığınız zaman Doğu Almanya'yla yani hakikaten tarih yazdım. Bir önceki turnuvada da e, Arjantin'le Arjantin'de aynen Arjantin'leydi. E, ondan sonra bir de e, Şampiyonlar Ligi vardı galiba. İki tane öyle turnuva vardı. Tam hatırlamıyorum ama anlatacağım bir şey, videoları tam izlersiniz arkadaşlar. Ee, hangi maç? Avustralya maçında, Şili maçında, Almanya, Arjantin, e, yine Almanya, Brezilya, bu maçlarda ne oynadığımı hepsini söyledim size. E, rakip ne oynadığını gösterdim. Benim ne oynadığımı gösterdim. Eğer o videoları seyrederseniz siz de turnuvada rakibiniz ne oynarsa ona göre bir taktikle çıkarsınız ve turnuvada şampiyon olursunuz. Taktikler bu şekilde arkadaşlar. Eğer ki turnuva videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın inşallah.